Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizinle Minecraft'tayız arkadaşlar. Minecraft'ta çok kez oynamadım arkadaşlar. Birinci bölümünde görmüşsünüz arkadaşlar. Birinci bölümü görmüşsünüzdür. Çünkü çok iyiydi arkadaşlar birinci bölümü. Ben de beğendim. Şimdi ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. İkinci bölüme de çok güzel. Bir sabah oldu. Sabah olması lazım. Şöyle yani oyunda arkadaşlar güzel bir tasarım eklenecek diye diliyorum. Burada piyano çalıyorum. Üst kata çıktığımız arkadaşlar en üst kat oturma odasını yapmıştık. Şöyle bir en üst kattaki oturma odasına bakın. Burası arkadaşlar yapmıştım ben burayı. Buraya arkadaşlar hem balkonu no yapmıştım. Balkonun altında balkon vardı. Evet herhalde. Evet. Arka taraftaydı o. Bakın bu balkon burada. Arka taraf balkon orada. Yani buraya balkon hiç koymadım. Bir de o balkon uzun balkon arkadaşlar. Kısa balkon değil. Buradan arkadaşlar başlıyor. O oturma odası gibi bir yer. Yani büyüktü. Araya kıstırdım öttürdüm. Arkadaşlar şimdi işte daha güzel bir şey yapacağım. Oyunu da daha güzelleştireceğim ve daha bir tasarımlı oyunumuz olacak. Şunları atalım. Heh. Oyun daha güzel bir oyun olacak. Şimdi buraya dayan arkadaşlar şöyle bir evimiz var. Unutmayın. Şimdi ev yani evimize çok güzel bir şey yapacağım. Hani bu evin yaptık ya arkadaşlar. Dördüncü katı gelir mi dedim. Gelir mi? Onu arkadaşlar onuncu bölümümüzde bunu arkadaşlar dördüncü katına çıkaracağım. onuncu bölümü. onuncu bölümde arkadaşlar bir hafta sonra. Yani bunun daha yenisini, daha güzel bir bölümü çıkaracağım. Okullar açılacak arkadaşlar. O yüzden ben de okula gideceğim diye videolar azaldı. on yedi gün sonra okula gidiyorum. O yüzden. Şimdi bir eve bakalım. Evimiz burada. Arkadaşlar benim en iyi yer, en istediğim yer arkadaşlar bura. Bir üst katının bir üst katını çok istiyorum arkadaşlar ama da yapmıyorum. Buraya çünkü iki kat istiyor. Şimdi buranın dördüncü katını arkadaşlar hemen yapabilirim isterseniz. üç, dört hemen yapılır arkadaşlar. Çünkü burası çok uzun değil. Hani arkadaki ev en alt kattakini yapmıştım ya. Bundan uzun.
Bakın aynı boyda yaptım arkadaşlar. Neden koridorda yaptım derseniz arkadaşlar koridorda yapabiliyorsunuz. Ben orada yapayım dedim. Bu koridorun da arkadaşlar çok olacak ve iyi bir yer değil. Tuvaletin de arkadaşlar iki tuvalet üst kata. Üst üst kat var. En katın arkadaşlar böyle bir girdiniz mi zaten burası hep büyük bir yer. Şimdi hemen başlayalım. Şöyle zaten şeyini anlattım. O bir bölümde bir dakika beş altı saniye anlatmıştım. Bu bölümde de üç dakika anlattım. Şimdi gelin bakalım. Nereye yapacağım? Kendime bir havuz yapacağım. Duymadınız değil mi? Havuz. Buraya bir yere yapacağım arkadaşlar. Böyle bir yere yapacağım. Hemen bir kazmamı alayım. on beş yirmi dakikalık bir video olmayacak. Az bir video. Şunu alacağım elmas kazmadan. Şöyle bir kazalım. Yani aslında elmasa bile gerek yoktu. Bu bu şu kadar boy yeter diye düşünüyorum. Atladım mı böyle olacak. Şöyle. Atladım mı arkadaşlar? Bunu böyle olacak arkadaşlar. Yani atladım mı bir uzun boy kalmayacak. Şöyle. Şöyle bir şey olacak. Yani atladım mı? Hı. Buraya hiç olmaz. Şöyle bir inelim. Bir tık insem oldu demektir. Evet. Bu kadar üstlük bir yer olur arkadaşlar. Şöyle blok almam lazım. Blok en işe yarayan bloklar arkadaşlar. Şöyle bir blok almak istiyorum. Böyle bir bloktan arkadaşlar herhalde olur diye düşünüyorum. İlk önce buralardan ne yapacağız? Üste çıkaralım. Minecraft de çok gelişti ya. Bugünlerde Minecraft'ı çok geliştiriyorum. O bir tarafı da kazalım. Şöyle. Arkadaşlar şimdiden beş dakika oldu. Ben videoyu durdurup geliyorum. Havuzu hemen yapacağım. Geldim arkadaşlar. Ve bu kadar yapabildim. Şimdi biraz daha yapacağım arkadaşlar. Bu az sürecek bu ikinci bölümü. Çünkü arkadaşlar bu en fazla yedi dakika. Ben bunu çok yapmak istemiyorum. Çünkü arkadaşlar ikinci bölümü de aynı gün diye yarın da üçüncü bölüme gelecektir. Böyle bir havuzumuz oldu. Suyunu dolduracağım ve videoyu keseceğim arkadaşlar. Nerede suyu? He. Suyunu dolduracağım, videoyu keseceğim. Şöyle şu, şu suları.
Kapatalım suylarımızı. Bunları nasıl düzenleyeceğim? Ya. Şuraya da koyalım. Koymadığım yerler var mı arkadaşlar? Yok. Bir arada ama takıldı. Şu kadar akıntı var. Akıntı neyle ilgili? Boş verin arkadaşlar, atlayalım. En yükseğe çıkıp işte arkadaşlar havuzumuza atlayacağım ve bu da son olacak. Hebeleyf. Heh. İşte tam böyle. Oradaki creeper'ı öldürün. Bir dakika, oradaki creeper'ı öldüreceğim ve videoyu bir kapatacağım. Bu benim evim nereden geldi be? Bugünkü videomuz da bu kadar olacak arkadaşlar. Böcekleri öldürelim ve bay bay.